İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı bir akıncı beyinin, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Artık İstanbul'u, ülkeyi ve gerektiğinde dünyayı korumak akıncıların göreviydi. Ve bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Ben Salih Kutman. Sizce neden bu kadar mutluyum? Burada mutsuz olmak imkansız da ondan. Ne hayalleriniz vardı değil mi? Ama işler bazılarınızın düşündüğü gibi gitmedi. Çevrenizde milyonlarca insan sizden daha iyi şartlarda yaşıyor, iyi eğitim alıyor, daha çok kazanıyor. Aha, iç çektiğinizi duyar gibiyim dostlarım. Neyse ki artık bunları dert etmenize gerek yok. Çünkü dünyanın en güzel ülkesi İstopya sizler için tasarlandı. Ailenizle eğlenceli vakit geçirebileceğiniz tesisler. Ay! <laughs> İştahı açık olanlar için birbirinden leziz yemekler, doğa ve hayvan dostu olan çocuklar için de sevimli hayvanlar ve sayısız bitki türü İstopya'da. Rahat bir iş. Üstelik gün ortasında mesai bitiyor. O da ne? Buna rağmen yüksek maaş mı? Hem de her gün iş biter bitmez. Bu kadarı da olmaz demeyin. İstopya'da oluyor. Artık düşünmeniz gereken tek şey bu kadar fazla parayla ne yapacağınız olacak dostlarım. <laughs> Şehrin kirli havasından uzak, doğayla baş başa kalmak gibisi var mı? Daha neler neler. El değmemiş kaynakları ve muhteşem imkanlarıyla lüks içinde yaşayacağınız İstopya şartsız, koşulsuz ve ücretsiz olarak yeni vatandaşlarını yani sizleri bekliyor. Peki siz hala neyi bekliyorsunuz? 0852 946 247'den başvurunuzu yapın, hayatınız değişsin. Ben Salih Kutman, sizi kurtaran adam.
Ne düşünüyorsunuz?
Ülke kurmak da neymiş canım? Biraz tuhaf.
Daha iyi şartlarda yaşamak isteyen insanları etkilemeye çalışmışlar.
Değil mi?
Yeni bir ülke kuruyorlarsa içinde yaşayacak insanlara ihtiyaçlarının olması normal.
Evet, normalde sunacaklarını söyledikleri imkanlar biraz abartılı sanki.
Bunu yapanların mutlaka bir kazancı olmalı. Ama ne?
Kim ne kazanıyormuş Mehmet?
Hocam.
Anlat bakayım.
Hocam bu reklamı gördünüz mü?
Ben Salih Kutman. Sizce neden bu kadar mutluyum?
Hocam bir ülke kuruluyormuş. Orada çok iyi şartlarda yaşayacak insanlar arıyorlar. Yani anlatıldığı gibi ise ben bile gitmek isterim.
İzlenme rakamına bak. Anlaşılan çok ilgi çekmiş.
Çok normal. Oradaki ortamı bir düşünsenize. Bir sürü ülkeden insanlar bir arada yaşayacak. Ülke ülke dolaşmadan farklı kültürleri de aynı yerde tanımış olacaklar.
Farklı kültürleri tanıman için artık hareket etmene gerek yok Elif. Her şey burada.
Ama şimdi yani İstopya'nın yerini tutar mı bilemedim.
Aklıma mükemmel, mükemmel ama mükemmel bir fikir geldi.
Sen ne zaman mükemmel, mükemmel ama mükemmel desen başımıza bir iş açılıyor.
Hayır, hayır. Bu sefer gerçekten başka. Hazır mısın? Evde küçük bir İstopya kuracağız.
Meryem bu gerçekten mükemmel bir fikir. Hadi hemen başlıyoruz. Hatta biz de reklam filmi çekeriz. Nasıl ama?
Hatta sonra işleri büyütür, mahalle tanıtımına geçeriz. Nasıl ama?
Ben Bilal. Sizce neden bu kadar mutluyum? Çünkü bu evde mutsuz olmak mümkün değil de ondan. Birbirinden lezzetli yemekler. Televizyon karşısındayken elinizin altında yüzlerce kuru yemiş. O da ne? Film izlerken uykunuz geldi ve yatmak mı istiyorsunuz? Ay ve yıldız manzaralı odalarda huzurlu bir uyku çekmeniz mümkün. İnsan daha ne ister ki? Ha, bir de sıcak havalarda serinlemek ister. Onun için de odanızın içinde bulunan kaydıraklı havuza atlıyorsunuz.
Eyvah!
Merhaba. Bütün gün aklım buradaydı.
Evet, yine başlıyoruz.
Bahsettiğiniz şeyi anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Hala anlamıyorum. Anlat.
Ya bir dur.
Gitme.
Ah Cezeri ah.
Olayların benim dışımda gelişmesi hoşuma gitmiyor.
Son yüzyılda dünyada gerçekleşmiş bazı olayları inceledim. Olaylar belli zamanlarda, belli bölgelerde gerçekleşiyor. Haritada işaretleyip şablonu bulmaya çalıştım.
Nasıl yani?
Bak şimdi Orhan abi, haritada olayların gerçekleştiği yerleri işaretledim ve ortaya bir şekil çıkmaya başladı.
Tahmin ettiğim şey.
Evet Orhan abi, sanırım zincir eski zamanlarda olduğu gibi iz bırakmaya çalışıyor. Olayların gerçekleştiği zamanlar bile tutuyor. Zincir sembolünün tamamlanması için iki bölge kaldı.
Hangi bölgeler olduğu belli mi peki?
Tabii ki.
Bu onlardan bir adım önde olmak demek.
Acelene bakılırsa bunlardan ilkine gidiyorsun herhalde.
Senden de hiç kaçmıyor Cezeri.
Hep yanındayım, seninleyim.
Sedef Adası'na.
Nergis arıyor.
Bağla.
Merhaba Hilal Savaşçısı.
Ne?
Uzun zamandır peşindeyim. İnsanlar seni benim sayemde tanıyor bile diyebiliriz. Yoksa çok gizemli ve hızlı olan Hilal Savaşçısını kim nasıl tanıyabilirdi ki?
Anlamadım.
Hilal Savaşçısıyla karşılaştığımda yapacağım konuşma. Nasıl buldun? Bence çok etkileyici. Çok yaklaştım Fatih, çok hissediyorum.
Ah.
Sen bu işleri iyi bilirsin. Nasıl? Güzel bir giriş olmuş mu?
Tabii, tabii. Çok çok iyi olmuş.
Bu işleri iyi bildiğini söylemiştim. Görüşürüz.
Ne oldu? O kadar kötü adamla mücadele ettin. Bu kadar tedirgin olduğunu görmedim. Ben bu konuşmayı kaydettim. Arada bir dinleriz. Ne dersin?
Bu kısımda gülmemiz gerekiyor galiba Cezeri. Bak bana güncelletme kendini.
Dinleriz, dinleriz.
Sil şunu.
Aslında ulaşılmaz biri değilim. Bir anda şöhret olmanın falan benim için o kadar önemi yok.
Bu adam videodaki adam.
Sadece arada bir dinlenmeye ihtiyaç duyuyor ve kendimi ağaçların arasında buluyorum. Bilirsiniz, ünlü olduğum kadar doğa aşığıyım ben.
Bu adam aktör. Yakın zamanda yeni bir reklamda oynamış.
Biliyorum, izledim.
E peki neden şaşırdın?
Burada olması anlamsız da ondan.
Herkes yerine. Başlıyoruz. Herkes yerine. Hadi arkadaşlar, hadi.
Enerji, hareket, değil mi yönetmenim?
3, 2, 1. Oyun.
Yine ben, yine İstopya.
Hepsinin oyunculuk eğitimi var. Ufak tefek projelerde rol almışlar. Henüz pek de tanındıkları söylenemez yani.
Her şey bir kurgudan ibaret. Bütün dünyaya yalan söylüyorlar. Sen şeye bir mesaj atsana Nergis'e.
Oo, Nergis.
Evet, Nergis.
Peki.
Toparlanın, Sedef Adası'na gidiyoruz. Bir haber yakaladım galiba.
Heyecan, aksiyon!
Kötü adamlar, tehlike.
<laughs>
Buraya girmek yasak.
E abi rol var dediler, süper kahraman dediler. O kadar kostüm mostüm giydim ama. Değil mi güzel abim?
Gerçekten mi?
Duymuyorum, mikrofona konuş. Yine toplandınız bakıyorum. Bir bakışmasak olmuyor değil mi? Bir şey değil, bu kısımda çok sıkılıyorum ben. Dizi 22 dakika, hepinizi halletmem lazım. Yine tek tek de alacaksınız değil mi? <clears throat> Gerçekten. Böyle kötü adam mı olur? Ha? Buradayım.
Dünyanın en büyük su parklarında vakit geçirme fırsatı da tabii ki İstopya'da.
Hah, yine bakışıyoruz. Hadi.
Birbirinden... Aa, yılan!
Yalnız saçını çok beğendim. Oo. Gelmiyor musunuz? Teknik desen var.
Olamaz! Olamaz!
Biz onu oyalarız. Hemen videoyu düzenleyip siteye yükleyin.
Ah, ama ben bunlarla uğraşmaktan işimi yapamıyorum ki.
Detaylarda boğulma.
Detay mı?
Onlar 6 kişi, sen tek.
Ha? Aa!
Ah.
Öğrencilerin arıyor.
Cezeri, şu an pek müsait değilim, görüyorsun.
Önemliyse ne olacak?
İyi de çatışmanın ortasındayım şu an.
Sen ne dedin? Eğitim şart dedin. Açıyorum bak.
Ya tamam dedim ama Cezeri...
Hocam merhaba, anlattığınız konu vardı ya, onunla ilgili birkaç kaynak buldum. Şimdi size gönderiyorum.
Önerdiğiniz kitap çok güzeldi hocam.
Tamam, bakarım.
Teşekkür ederim.
Ne demek canım?
Ben neden bu konuşmadayım?
Asıl ben neden bu konuşmadayım?
Hocam, Hilal Savaşçısı'nın yeni bir oyunu çıkmış.
Güzel mi? Oynuyor musun bari?
Güzel, güzel ama biraz abartmışlar.
Öyle mi?
Böyle tek seferde 10 kişiyi devirebiliyorsun falan.
Hakikaten abartmışlar.
Yani hocam oyun işte.
Değil mi? Çocuklar, ben size sonra döneyim mi?
Tamam hocam.
Görüşürüz hocam.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sonra görüşürüz.
Ah Cezeri, ah. <clears throat> Bir bakar mısınız?
Sonra abartıyor diyorlar. Hadi biraz eğlenelim. <laughs> Oyun gibi.
Galiba iş başa düştü Gürbüz. 3, 2, 1, kayıt.
Yaptıklarımızı kayda mı alacağız? Böyle bir şey konuşmamıştık.
Hı? Bölüm sonu canavarı da hiç değişmiyor.
Neredeyse beni takip ettiğini düşüneceğim. Ama bu sefer sınırı aştın Hilal Savaşçısı.
İnsanları kandırmanıza izin vermeyeceğim.
Ha, şu mesele. Maalesef onun için artık çok geç.
Onu göreceğiz.
Hiya!
Ha? Oh. Bu acıtmıştır ya.
Ha? Ha?
Kusura bakma.
Ah! Kimse benim saçımı bozamaz. Ah! Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Aa! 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 Bir kadının saçını bozmayacaksın. Ah. Ha? <coughs> Hadi kalk kalk.
Anne, 5 dakika daha.
Günaydın.
Ben bir şey yapmadım. Gerçekten ben paramın peşindeyim.
Ben yaptın mı dedim.
Gerçekten.
Tamam bir sakin ol biliyorum. Güzel güzel konuşacağız.
Sahiden mi?
Sahiden.
Buralarda senin gibi garip giyinen bir kadın vardı. O daha iyi bilir.
Garip mi? O saçını yaptırıyor. Burada ne oluyor?
Kimse bilmiyor. Baksana, çekim alanını bile kaç kişi koruyordu. Sahi herkes nerede?
Bilmem nerede?
Reklamla ilgili her şey çok gizli tutuluyor. Nedenini bilemem.
Bilmediğin şeyde niye oynuyorsun? Hem niye fısıldıyoruz?
Doğru söylüyorsun. Bizimle sözleşme bile yaptılar. Takipçilerime bile bahsedemiyorum. Başvuranlara ne olduğunu da bilmiyorum zaten. Belki de gittikleri yerde mutludurlar.
Bir yere gittiler yani.
Yani...
Bu reklamı kim yaptırıyor peki?
Bilmiyorum ama bu işin arkasında kötü birileri olduğu çok belli. Daha paramı bile vermediler. Bunlar profesyonel. Bence zamanını boşa harcama.
Sen de istersen 2 kuruş para için sana yalan söyletenlerle çalışma. Videoda insanları kurtaran adamsın ya. Sen önce bir kendini kurtar da.
Hey, hangi arada bağladın beni? Çöz şunu.
El çabukluğu.
Elinde hızlıymış. Şov dünyasında senin gibiler için her zaman yer var.
Öyledir.
Birlikte çalışalım mı?
Tabii tabii.
Kime diyorum?
İstemem kalsın.
Beklemediğimiz bir anda Hilal Savaşçısı geldi.
Ancak endişelenecek bir durum yok. Son reklam filmi de tamamlandı ve siteye yüklendi. Başvurular artarak devam ediyor.
O halde sorun yok. Hilal Savaşçısının çabası boşa gitmiş.
Sizce de güzel bir tatil hak etmedik mi? Ne dersiniz ha? Bugün adayı dolaşsak, martılara simit atsak.
Taner!
Taner.
Aman be, tamam.
Ha?
Hı?
Ha?
Ha?
Arama kurtarma ekibi değil mi? Beni kurtarmaya geldiniz değil mi?
Aa, inanmıyorum.
Ta kendisi. He?
Bu ışıklar çok iyi. En kısa zamanda stüdyoya almamız lazım. Çok kaliteli bunlar, müthiş. Çekim için her türlü fedakarlığı yapmış adamlar.
Biz de tam olarak çekimin ayrıntılarını incelemek için buradayız.
Çekim yeri, videoda gösterilen mekanlar, insanlar hepsi sahte.
Belli ki başvuru yapıp ülkeye giden insanlar gittiklerinde reklamdaki gibi bir yerle karşılaşmadı. Sonra ne yaptılar acaba?
İnsanlar gerçeği görünce geri dönmeliydi. Hatta döndüklerinde başkaları bu durumu duyabilirdi ama kimse dönmediği için sorun çıkmadı tabii ki.
Tarama yaptım. Olumsuz. Hiçbir haber yok.
Demek ki dönmeleri engelleniyor.
Bu konuda daha ayrıntılı bilgi almalıyız.
Kimi arıyorsun?
Gerek kalmadı. Galiba nerede olduklarını biliyorum.
Haritadaki diğer bölge.
Zincir orada kopacak.